Dilimden söyleyen, gözümden gören, ihata eyledin, acep neyim ben? Her kuvvet senindir, ne kıymeti var? Beni bırakırsan neyler bu beden? Su, toprak, yel, ateş alır sehmini. Nerede bulayım o vakit beni? Tecelli eyledi bu hal şimdiden. Nerede soyunayım o sıcak kefeni? Her şey gayip oldu. Sade sen kaldın. Görünce aklımı elimden aldın. Aşkın deryasına çekip götürüp yakamı tutarak beraber daldın. Sen beni Yunus'a ettin arkadaş. Balıkla gezeriz biz yavaş yavaş. İlim deryasının bütün esrarı biz gezince oldu aşikarı. Unuttuk dünyada kalabalığı. Bize tabi ettik yutan balığı. Sır meydana çıktı sabreyleyince, cenneti irfanın bahçesi, bağı. Yürüyünce bu yol sana dayandı. Emre uykusundan gördü, uyandı. Balık derisinden giydiği kefen, aşkın ateşine düşünce yandı, yandı.